Küçük bir kız evin içinde yalnız başına dolaşıyor ve ağlıyordu. Aniden mutfağa girdi. Ocakta kaynayan bir tencere pirinç vardı. Tencere devrildi ve sıcak pirinç üzerine döküldü. Kız acı içinde çığlık attı. Evin dışında bir oğlan çocuğu çocuğun çığlıklarını duydu. Eve girmeye çalıştı ama kapının kilitli olduğunu fark etti. Sopasını kullanarak camı kırdı, içeri tırmandı ve mutfağa koştu. Yaralı kızı kucağına alıp hastaneye götürdü. Doktorlar yanıklarını tedavi etti. Bu sırada küçük kızını evde yalnız bırakıp dışarıda eğlenmeye giden sorumsuz anne eve döndü. Kırık camı görünce panikledi ve polisi arayıp birinin evine girip kızını kaçırdığını söyledi. Öte yandan çocuk küçük kızı kendi evine götürdü ve ona bakmaya başladı. Polis annenin evine gelip olayı araştırmaya başladı. Bir polis memuru küçük bir çocuğu neden evde yalnız bıraktığını sorunca kadın utanarak doğru düzgün cevap vermedi. Daha sonra kızının kayıp ilanlarını mahalleye astı. Çocuk hayatını kazanmaya çalışıyordu ve küçük bir işte çalışıyordu. Kazandığı az miktardaki parayla kıza yiyecek ve oyuncak alıyordu. Bir gün bir kadın kayıp ilanını fark etti ve hemen irtibat numarasını arayarak "Parkta bir oğlan var, yanında bir küçük kız salıncaklarda oynuyor" dedi. Polis ve küçük kızın annesi hemen parka koştular. Anne kızını görür görmez ona koşup kucağına aldı. Hiçbir delil olmadan çocuğu kızını kaçırmakla suçladı. Polis çocuğu tutukladı. Şimdi çocuk masumiyetini nasıl kanıtlayacak?